Çok aşağı kadar yürüyorsun. Çıkma sıkıntı değil mi senin için?
Abi doksan yaşındaki bayanlar çıkıyor. Abicim hoş geldiniz.
Şimdi bu bayram geçen seneki bayrama göre, şimdi geçen sene tam pandemi olduğu için e, bayramda daha çok yöre halkından ilgi gördük. Ama bu sene pandeminin biraz daha düşmesiyle e, yöre insanlarımız daha çok batıya tatile gittiler. Ha, yine de es, eskiye e, göre yine de iyiydi, ilgi vardı yani. Genellikle hafta sonları ve akşam üzeri Beyaz Su'ya gidip Beyaz Su dönüşünde bize uğruyorlar. Da e, yaklaşık kırk dakika sürüyor. E, kişi başı yirmi beş liradır, çocuklardan almıyoruz. E, çay ikramımız var. Para almıyoruz. E, elimizden geldiğince ilgimiz çoktur müşteriye karşı. İnanın gelenler hep memnun kalarak ayrılmışlardır. E, o bizim için şereftir, bizim için gururdur yani.
Bu araba açık kaldı. Açık kaldı. Açık kaldı araba arkadaşlar.
Tabii ki çok önemli. Mesela e, şimdi biz oradaki bazı diğer e, bu bölgeyi tanımayan insanlarla da konuştuğumuzda işte videolarda olsun, resimlerde olsun tanıtmaya çalışıyoruz ki bunlar e, bu bölge için çok büyük bir avantajdır ve turist, turist de çekeceğine çok e, inan, inanıyorum. Ama dediğim gibi yani bu insanları buraya yönlendirirken de güvenliği de ön planda tutmak gerektiğine inanıyorum ben.
Oraya geçelim. Burasının gölgesi değişmez ama.